Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan Sungurlu. YouTube'a yeni katıldım ve bu videomda Flash karakterinin çizgi romanı Flashpoint'i anlatacağım. Barry Allen birden nefes nefese uyandı. Gözleri hızla odanın içinde dolaştı. Kalbi göğsünde çılgınca atıyordu. Neler olduğunu anlamaya çalışıyordu. Yatak odası penceresinden içeri vuran güneş ışığı, rüyasında kopan fırtınanın tam tersini oluşturuyordu. Rüyasında gördüğü kaosun aksine, oda huzur doluydu. Hala şimşeğin acısını hissediyor, havadaki ozon kokusunu alabiliyordu. Bu hisler ona Flash olduğunu hatırlatıyordu. Ama bir şey farklıydı. Burası onun dairesi değildi. Bu onun hayatı değildi. Etrafına bakındı, her şey yabancıydı. Kalbi göğsünde davullar gibi çalarken merdivenlerden koşarak indi. Aklında binlerce soru vardı ama en önemlisi, neredeyim? Annesi Nora, mutfakta duruyordu. Sırtı ona dönüktü. Barry'nin gözleri doldu. Annesini yıllardır görmemişti. "Anne," diye seslendi. Sesi yoğun duygularla boğuklaşmıştı. Bu bir rüya mıydı, yoksa gerçek mi? Kadın döndü. Yüzünde şaşkın bir ifade vardı. "Barry, okula geç kaldın." Bu sözler Barry'nin kafasını daha da karıştırdı. Okul mu? Yıllardır okula gitmiyordu. O Flash'tı. Central City'nin koruyucusuydu. Ama şimdi bu dünyada sadece Barry'di. Ama ellerine baktığında hız gücünden eser yoktu. Onu tanımlayan o karıncalanma hissi yoktu. O sadece Barry'ydi. Bu gerçekle yüzleşmek zorundaydı. Kafası karışmış ve korkmuş bir şekilde Barry gününe devam etti. Her adımda bu yeni dünyanın gerçekliğini anlamaya çalışıyordu. Her şey yanlış geliyordu. Central City'nin tanıdık manzaraları çarpıtılmış, bozulmuştu. Bu dünya, onun bildiği dünya değildi. Haberlerde Aquaman ile Wonder Woman arasındaki artan gerilimlerden, dünyayı yutmakla tehdit eden çatışmalarından bahsediliyordu. Bu, Barry'nin daha önce hiç karşılaşmadığı bir durumdu. Adalet Birliği neredeydi? Arkadaşları neredeydi? Bu sorular Barry'nin zihnini kemiriyordu. Gün ilerledikçe Barry'nin zihninde ürkütücü bir gerçek belirmeye başladı. Bu dünya, onun bildiği dünya değildi. Alternatif bir gerçekliğe, annesinin hayatta olduğu, ancak korkunç bir bedelle olduğu bir dünyaya hapsolmuştu. Bu bedel, Barry'nin Flash olma yeteneğini kaybetmesiydi. Artık Flash değildi ve dünya yıkımın eşiğindeydi. Barry, bu yeni gerçeklikte nasıl hayatta kalacağını ve dünyayı nasıl kurtaracağını düşünmeye başladı. Flash kostümünün rahatlatıcı ağırlığı gitmiş, Barry Allen kendini hafif ama aynı zamanda eksik hissediyordu. O kostüm, onun kimliğinin bir parçasıydı. Şimdi ise sadece bir anıdan ibaretti.
Yerine günlük kıyafetlerin alışılmadık hissi gelmişti. Bu kıyafetler, onun sıradan bir insan olduğunu hatırlatıyordu. Oysa o sıradan biri değildi. Barry'nin parmakları seyiriyordu. Hız gücünün hızını, şehirde koşarken oluşan hareket bulanıklığını özlüyordu. O hız, onun damarlarında akan bir enerji gibiydi. Şimdi ise bu enerjiden yoksundu. O, enstrümansız bir müzisyen, fırçasız bir ressamdı. Kim olduğunun özü gitmişti. Hız gücü olmadan kendini eksik ve yarım hissediyordu. Anılar, ölmekte olan közler gibi titriyordu. Verilen savaşların, kurulan dostlukların ve defalarca kurtarılan bir dünyanın uçup giden imgeleri. Bu anılar, onun kimliğinin temel taşlarıydı. Şimşeğin acısını, ona güçlerini veren sarsıntıyı hatırladı. O an, hayatının dönüm noktasıydı. Şimdi ise bu güçler ona sadece bir rüya gibi geliyordu. Ama burada, bu çarpık gerçeklikte, o kader gecesi hiç yaşanmamıştı. Bu dünya, onun bildiği dünyadan çok farklıydı. Tanıdık yüzler aradı, bir tanıma ışığı umdu. Ama Iris onu tanımıyordu. Onunla paylaştığı anılar bu gerçeklikte hiç yaşanmamıştı. Hal Jordan sadece bir pilottu. Yeşil Fener Birliği ile olan kaderi henüz yazılmamıştı. Barry, Hal'in potansiyelini biliyordu. Ama bu dünyada o potansiyel henüz ortaya çıkmamıştı. Bu dünya, bildiği dünyanın sadece soluk yankılarını barındırıyordu. Ona değer verdiği her şeyin acımasız bir taklidiydi. Bu yankılar, ona sürekli olarak neyi kaybettiğini hatırlatıyordu. Umutsuzluk onu yutmakla tehdit ediyordu. Ancak içinde bir meydan okuma kıvılcımı parlıyordu. Bu kıvılcım, onun asla pes etmeyeceğini hatırlatıyordu. Hız gücü olmayabilirdi ama o hala Barry Allen'dı. Bu kimlik, onun en büyük gücüydü ve Barry Allen asla pes etmezdi. O her zaman bir yol bulurdu. Gerçekliğine geri dönüş yolunu bulacaktı. Bunun için bu gerçekliğin dokusunu çözmesi gerekse bile. Barry, her zaman bir çözüm bulmuştu ve bu sefer de farklı olmayacaktı. Barry'nin kendini içinde bulduğu dünya, patlamayı bekleyen bir barut fıçısıydı. Bir zamanlar müttefik olan Atlantis ve Themyscira, şimdi dünyanın geri kalanını da içine çekmekle tehdit eden acı bir savaşın içindeydi. Aquaman'ın Atlantis güçleri, Wonder Woman'ın Amazonlarıyla dünya çapında şiddetlenen acımasız bir çatışmada karşı karşıya geldi. Barry'nin dünyasında bir umut ışığı olan Superman'in yokluğu, gözle görülür şekilde belirgindi. Bu dünya daha karanlık, daha alaycıydı ve kahramanlar, yaklaşan gölgeler karşısında ayakta kalmak için mücadele ediyordu. Güçleri olmasa bile Barry, bu gerçekliğe nüfuz eden derin korku hissini hissedebiliyordu. Karşılaştığı tanıdık yüzler, gerçek benliklerinin çarpık yansımalarıydı. Amerika'nın son umudu olarak selamlanan Cyborg, kendi şeytanlarıyla boğuşuyordu.
Tanıdığı, arkadaş dediği kahramanlar darmadağın olmuş ve kaybolmuştu. Kaderleri bu değişen zaman çizgisinin değişen akıntılarıyla yeniden yazılmıştı. Bir zamanlar kendisi de bir umut sembolü olan Barry, şimdi tuhaf bir ülkede bir yabancıydı. Bir kaos denizinde sürükleniyordu. Fırtınada umutsuzca bir deniz feneri, işleri yoluna koymanın bir yolunu arıyordu. Umutsuz bir umudun peşinden giden Barry, anlayabileceğini düşündüğü tek kişiyi aradı. Batman. Barry, hızla değişen zaman çizelgesinde kaybolmuştu ve tek umudu bu karanlık dünyada bir müttefik bulmaktı. Wayne malikanesine vardığında, gölgelerin yuttuğu kasvetli bir figürle karşılaştı. Bu figür, Barry'nin tanıdığı Bruce Wayne değildi ama yine de bir tür tanıdıklık hissi veriyordu. Ama bu, tanıdığı Bruce Wayne değildi. Bu Batman daha yaşlı, daha yorgundu, gözleri yılların acısı ve kaybıyla sertleşmişti. Barry, bu adamın kim olduğunu ve neden bu kadar farklı olduğunu merak etti. Bu Batman daha yaşlı, daha yorgundu, gözleri yılların acısı ve kaybıyla sertleşmişti. Barry, bu gözlerdeki derin kederi ve kararlılığı fark etti. Bu adam, Bruce'un babası Thomas Wayne'di. Barry, gerçek kimliğini açıkladı ve onu bu çarpık gerçekliğe götüren olayları anlattı. Thomas Wayne, Barry'nin hikayesini dinlerken kendi trajedisini hatırladı. Şaşırtıcı bir şekilde Batman ona inandı. Barry'nin anlattıkları, Thomas'ın yaşadığı garip ve açıklanamaz olaylarla örtüşüyordu. "Bazı şeyler gördüm Barry," diye tısladı, sesi kederle doluydu. Açıklamaya meydan öykünen şeyler. Hikayeni mümkün kılan şeyler. Thomas, Barry'nin hikayesinin gerçek olabileceğine inanıyordu. İşte o zaman Batman kendi sırrını açıkladı. O Bruce Wayne değildi. Thomas Wayne, Barry'e kendi trajedisini anlattı. O Thomas Wayne'di, Bruce'un babası. Bu gerçeklikte o sokakta vurulan Bruce'tu, anne babası değil. Thomas, oğlunun ölümünden sonra Batman olmuştu. Bu gerçeklikte o sokakta vurulan Bruce'tu, anne babası değil. Thomas, oğlunun ölümünden sonra Batman olmuştu. Bu trajedi, onu suç dünyasına karşı bir intikam sembolü olan Batman olmaya sürüklemişti. Trajedi Thomas'ı paramparça etmiş ve onu suç dünyasına karşı bir intikam sembolü olan Batman olmaya sürüklemişti. Thomas, Barry'nin hikayesindeki umudu gördü ve ona yardım etmeye karar verdi. Aralarındaki farklılıklara rağmen Thomas, Barry'nin hikayesinde bir umut ışığı gördü. Barry'nin zaman çizelgesini geri yükleyebileceğine ve Bruce'u geri getirebileceğine inanıyordu. Zaman çizelgesini geri yüklemenin, Bruce'u geri getirmenin bir yolu varsa, Barry'nin bunu başarmasına yardım edecekti. Thomas, Barry'e yardım etmeye kararlıydı. Birlikte, adli tıp bilimcisi ve sertleşmiş kanunsuz, kederleri ve işleri yoluna koyma arzusu tarafından birleştirilerek güçlerini birleştirdi.
Bu iki adam, farklı dünyalardan gelmiş olsalar da, ortak bir amaç için bir araya gelmişlerdi. Barry ve Thomas, zaman çizelgesini düzeltmek ve sevdiklerini geri getirmek için birlikte savaşacaklardı.